Sosyal Hocası Mustafa kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin on dokuz parasız yatılı ve bursluluk altıncı sınıf çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Soruların P D F halini videonun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Birinci sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğuştan sahip olduğumuz rollerden biridir? Birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren çeşitli roller üstleniriz. Rollerimizin bir kısmı doğuştan sahip olduğumuz rollerdir. Bunları seçme olanağımız yoktur. Bu roller biyolojik özelliklerimizden kaynaklanan herhangi bir ilgi ve yetenek gerektirmeyen rollerimizdir. Başkanlık sonradan kazanılan bir roldür. Sonradan. Kaptan sonradan kazanılan bir roldür. Pilot sonradan kazanılan bir roldür. Ama evlat doğuştan kazanılmış bir roldür. Cevabımız D seçeneğidir. İkinci sorumuz. Cümlesinde Ebru sanatının hangi özelliği vurgulanmaktadır? Toplumun tüm kesimlerinin bir su teknesinin başında bir araya gelebileceğinin ispatıdır. Su teknesinin başında dediği için burada birlik ve beraberlikten, bir arada bulunmaktan bahsediyor. O yüzden doğru cevabımız burada C seçeneğidir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. Buna göre aşağıdaki sorumluluklardan hangisi eğitim hakkı ile ilişkilidir? Hak ve özgürlüklerimiz anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Ancak bizim de hak ve özgürlükler konusunda yerine getirmemiz gereken çeşitli sorumluluklarımız bulunmaktadır. A. Doktorun verdiği ilaçları zamanında kullanma, sağlıkla alakalı bir durumdur. Okul kurallarına uyarak düzenli ders çalışma, okul kuralları dediği için bu arkadaşlar eğitimli bir durumdur. Evdeki çöpleri belirten saatte dışarı çıkarma, bu bir sosyal sorumluluğumuzdur. Karşıdan karşıya geçerken trafik kurallarına uyma da emniyetle alakalı bir durumdur. O yüzden bize eğitim hakkı ile ilişkili dediği için cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Kağanlığın Tanrı tarafından verilen bir görev olarak görüldüğü ve kan yoluyla babadan oğula geçtiğine inanılan anlayış aşağıdakilerden hangisidir? Gök Tanrı Türklerin inandığı Tanrı'nın adıdır. Bu olamaz. Yuh, e, ölenler e, için yapılan ölüm törenidir. Bu da olamaz. Töre e, İslam'dan önceki Türklerde e, yazısız hukuk kurallarıdır. Ama Kağanlığın Tanrı tarafından verildiği inancı ise kut inancıdır. Cevabımız A şıkkı.
Beşinci sorumuz. Diyen bir tarihçiye göre aşağıdaki eserlerden hangisinin bu döneme ait olması beklenemez? Hun sanatının temeli konar göçer yaşam tarzına dayanır. Halı konar göçer yaşamın bir parçasıdır. Demir savaş aletleri de bir parçasıdır. Deri çizmeler de bir parçasıdır. Ama dini tapınaklar konar göçer yaşamda bina yapılmadığı için tapınakların olması imkansızdır. Uygurlardan sonra yerleşik hayata geçildikten sonra yapılmaya başlanmıştır. Altıncı sorumuz. Bu bilgiye göre Tötü kanalının kullanılması Türk, Köktürklerin hangisiyle uğraştıklarına kanıt olarak gösterilebilir? Yapılan arkeolojik kazılarda Altay bölgesinde Hunlar zamanında açılmış sulama kanallarına rastlanmıştır. Köktürkler zamanında da kullanıldığı anlaşılan Tötü kanalının boyu on kilometreye yakındı ve o kadar yüksek teknik bilgiye dayanmaktaydı ki Ruslar bin dokuz yüz otuz beş yılında bu kanalı aynen kullanmaya devam ettiler. Kanallar sulama amaçlı yapıldığından dolayı ticaret, sanayi ve madencilikle alakalı değildir ama tarımla alakalı bir durum olduğundan dolayı cevabımız B seçeneğidir. Yedinci sorumuz, yalnızca bu bilgiye dayanarak ülkemiz ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Ülkemiz otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, yani ülkemiz şu arada bulunmaktadır. Üç tarafı denizlerle çevrilidir. Ekvator ülkemizin güneyinde yer alır. Doğru arkadaşlar, ekvator ülkemiz, evet şöyle çizdiğim zaman doğrudur. Greenwich meridyeni batı yönümüzde bulunur. Bu da doğrudur. Türkiye'nin güneyi ile kuzeyi arasında altı paralel vardır. otuz altıdan kırk ikiye kadar altı paralel vardır. Bu da doğrudur. Ama üç tarafının denizlerle çevrili olması matematik konumun değil, özel konumun sonucudur. Cevabımız A seçeneğidir. Sekizinci sorumuz. Türkiye haritası üzerinde belirli bölgelerin numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre numaralanmış yerlerin hangisinde karasal iklim görülmektedir? iki numara Kara, Karadeniz iklimidir. üç numara Akdeniz iklimidir. E, dört numara karasal iklimdir. Bir de Trakya'daki o Yıldız Dağları bölümü olan bir numaralı yer karasal iklim olduğu için cevabımız C seçeneğidir.
Dokuzuncu sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beşeri coğrafyanın konusu değildir? Beşeri coğrafya insanların yeryüzünde yaptıkları değişimleri inceleyen bilimdir. Tarım, sanayi, ulaşım, turizm, nüfus, yerleşme ve kentleşme gibi insan faaliyetlerini inceler. Bölgelerde görülen iklim tipleri. Arkadaşlar bu bir dursun. İnsanların geçim kaynakları, insanlar geçim kaynaklarını kendi oluşturduğu için bu beşeri coğrafyanın konusudur. Tarım faaliyetleri ve türleri, yine bunlar insanlar oluşturduğu için tarım faaliyetleri de beşeri coğrafyanın konusudur. Bölgelere göre nüfusun dağılışını belirleyen de insandır. Ee, ve beşeri coğrafya insanın yaptığı coğrafya demektir. Bu sebepten dolayı bölgelerde görülen iklim türleri beşeri coğrafyanın konusu değildir. Cevabımız A şıkkı. Onuncu sorumuz. Buna göre yukarıdaki ifadeleri kullanan kişinin yaşadığı yerde görülen iklim tipi hangisidir? Yaşadığım bölgede toprak sürekli donmuş halde olduğu için bitki örtüsü yoktur. Arkadaşlar donmuş diyor, bitki örtüsü yoktur diyor. Bu yüzden tarım ürünleri yetişmez. Avcılık ve balıkçılık önemli bir geçim kaynağıdır. Kış aylarında buzdan ve balina kemiklerinden yapılmış evlerde yaşarız dediği için donlu olması, avcılık ve balıkçılıkla geçimin sağlanması çöl ikliminin bir özelliğidir. on birinci sorumuz. Buna göre Göbekli Tepe'nin ortaya çıkarılmasında aşağıdaki sosyal bilim dallarından hangisi etkili olmuştur? Yapılan kazılar sonucunda Şanlıurfa'nın Örencik Köyü yakınlarında dünyanın bilinen ilk tapınağı olan Göbekli Tepe ortaya çıkarılmıştır. E arkadaşlar kazı demek arkeoloji demek, kazı bilimi demek. Ondan dolayı cevabımız D seçeneğidir. on ikinci soru. Buna göre öğrencilerin ilk olarak aşağıdaki basamaklardan hangisini yapması gerekir? Sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerinin bilimsel araştırma basamaklarına uygun bir araştırma yapmalarını söylemiştir. Bilimsel araştırmanın ilk basamağı konu belirlemedir. Son basamağı ise rapor ve kaynakça belirtmektir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İlk ve son basamağı sorulabilir. Cevabımız A seçeneğidir. Konu belirlemektir ilk basamak. on üçüncü sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi anayasamıza aykırı bir durumdur? Anayasamızın altmış dördüncü maddesine göre devlet sanat faaliyetlerini ve sanatçıyı korur. Sanat eserlerinin ve sanatçının korunması, değerlendirilmesi, desteklenmesi ve sanat sevgisinin yayılması için gerekli tedbirleri alır.
Yeni bir eserin patentinin alınması arkadaşlar bu normal bir durumdur. Olması gereken budur. Eser sahibinin telif hakkını kullanması, bu da anayasal bir haktır. Başka birisine ait kitabın korsan olarak basılması arkadaşlar bu anayasaya aykırıdır ve suçtur. Yerli fikirlerin uluslararası alanda da korunması, bu da doğrudur. Ama başka birine ait olan eserin korsan olarak basılması anayasal olarak suçtur. Korsan yasasına göre cezalandırılır. on dördüncü sorumuz. Buna göre aşağıdaki yerlerin hangisinde büyükbaş hayvancılığın yaygın olması beklenir? Ülkemizde büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinin dağılımında yaz aylarının fazla olması, bitki örtüsünün gür, çayır ve meralardan oluşması etkilidir. Arkadaşlar bitki örtüsünün gür, çayır ve meralardan oluşması karasal iklimdir. Bu özellikleri sağlayan yer ise Erzurum-Kars bölümü yani Doğu Anadolu bölgesidir. Cevabımız Kars e, olacaktır. Bursa, İzmir, Aydın gibi yerler büyük şehirler olduğundan dolayı buralarda kümes hayvancılığı yaygındır. on beş. Sağladığı gelirler sebebiyle bacasız sanayi olarak adlandırılan ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bacasız sanayi demek çevreyi kirletmeyen ama para kazandıran sanayi demektir. Bu da tabii ki e, ticaret, madencilik ve tarımda böyle bir durum söz konusu değildir. Turizm cevabımız D şıkkıdır. on altıncı sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli insana ait bir özelliktir? Aynı mesleğe sahip insanların bir kısmı diğerlerinden daha verimli çalışabilmektedirler. Yaptığı işin hakkını veren verimli insanlara nitelikli insanlar denilmektedir. İyi eğitimli olmaya gerek duymazlar. Arkadaşlar nitelikli insanlar iyi eğitim duymaya gerek duyarlar. Bu doğrudur. Ait bir özellik değildir. Zamanı, kaynakları ve emeği israf etmezler. Bu kesinlikle nitelikli insanların bir özelliğidir. Sahip oldukları bilgiyi geliştirmeye ihtiyaç duymazlar. Tam tersi ihtiyaç duyarlar. Görev ve sorumluluklarını yerine getirmede isteksizdirler. Tam tersi isteklidirler. Az zamanda az ürünle çok enerji ve çok emek üretirler. O yüzden dolayı cevabımız B seçeneğidir. on yedinci sorumuz. Sevginin ilgi ve yeteneğini dikkate alarak bir meslek seçimi yapması durumunda aşağıdakilerden hangisini seçmesi beklenir? Sevgi, sosyal bilimlere ilgi duyan, sözel yeteneklere sahip, geçmişi araştırmayı ve incelemeyi seven bir öğrencidir. Arkadaşlar geçmişi araştırmak ve incelemek dediği için araştıran bilim dalı tarihtir. O yüzden cevabımız tarihçilik olması gerekmektedir.
on sekizinci sorumuz. Bu tabloda yönetim biçimleri ve özellikleri verilmiştir. Buna göre yönetim biçimlerinden hangisine ait özellik yanlıştır? Demokrasi ile ilişkilendirilebilir. Halk söz sahibidir. Bu cumhuriyetle ilişkili demokrasi doğrudur. Teokrasi devlet yönetiminde kurallar etkilidir. Dini kurallar. Teo tanrı demek, tanrı yönetimi demek. Bu da doğrudur. Monarşi halk yöneticilerini belirli bir süreliğine seçer. Arkadaşlar halkın yöneticilerini belirli bir süreliğine seçmesi cumhuriyetle alakalı bir durumdur. Monarşi ile alakalı bir durum değildir. Oligarşi yönetme yetkisi bir grubun elindedir. Oli çok demek, çok kişili yönetim demek. Bu da doğrudur. Ama burada açıklaması yanlış olarak verilen monarşidir. Monarşide tek kişi yönetimi vardır. Kral ya da padişah gibi. on dokuzuncu sorumuz. Anayasamızda yer alan yasama yetkisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar adı üstünde yasa, kanun demek. Ya, yasamada kanun yapma demek olduğu için cevabımız A seçeneğidir. Kanunları uygulama Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'nun yönetimindedir. Kanunlara uymayanları yargılama bağımsız mahkemelerin yönetimindedir. Kanunlar çerçevesinde ülkeyi yönetmede yine Cumhurbaşkanı, bakanlar ve hükümetin yetkisi altındadır. yirminci sorumuz. Buna göre Türkiye'deki kadın hakları ile ilgili olarak hangisi söylenebilir? Türk kadını bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine katılma hakkı elde etmiştir. bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtar ve ihtiyar kuruluna seçme ve seçilme hakkı, bin dokuz yüz otuz dört yılında genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Kadınlar Bulgaristan ve Fransa'da bin dokuz yüz kırk dört yılında, İtalya'da kırk beş yılında, İsviçre'de yetmiş bir yılında siyasi haklarını elde etmişlerdir. Arkadaşlar bu açıklamaya baktığımız zaman Türk kadını bin dokuz yüz otuz ve otuz üçteyken diğer ülkelerde kırk dört, kırk beş ve yetmiş bir yıllarında bu hakları elde ettikleri için burada söylenebilecek olan ülkemizdeki kadınlar diğer ülkelerden daha önce siyasi haklara kavuşmuş demektir. Bunu çıkarmamız gerekiyor. Ülkemizdeki kadın milletvekili sayısı erkeklerden fazladır. Hayır, Türk kadının elde ettiği ilk siyasi hak muhtarlık seçimleridir. Türkiye'deki kadınlar tüm siyasi haklarını aynı tarihte kazanmıştır. Hayır, Türk kadını siyasi haklarına birçok ülkeden önce kavuşmuştur. Evet, cevabımız yukarıdaki açıklamaya göre D şıkkıdır arkadaşlar. yirmi birinci sorumuz. Bu bilgide milli kültür ile aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Konuşulan dil, inanç, gündelik hayat ve toplumun geçmişten günümüze kadar geçirdiği ortak yaşantı milli kültürü oluşturmaktadır. Oluşumunun uzun zaman aldığına, uzun zaman aldığına değiniliyor arkadaşlar. Birden fazla unsurdan olduğuna göre dil, inanç dediği için evet. Nesilden nesile aktarılması, bu da doğrudur. Ama ekonomik faaliyetleri etkilediğine değinilmemiştir arkadaşlar. yirmi ikinci sorumuz. Medine Sözleşmesi'nin maddesinde aşağıdaki temel hak ve özgürlüklerden hangisi korunmaya çalışılmıştır? Müslüman ve Yahudi topluluklar barış içerisinde yaşayacaklardır ve inançlarını yaşamakta serbest olacaklardır. İnanç dediği için din ve vicdan hürriyetidir cevabımız C seçeneğidir. yirmi üçüncü sorumuz. Kaşgarlı Mahmut tarafından Abbas halifesine sunulan Araplara Türk dilini öğretmek amacıyla yazılmış birçok Türk lehçesine ait örnekler bulunan eser arkadaşlar, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan eser e, Divan-ı Lügati Türk'tür. Türk dilinin ilk sözlüğüdür. Araplara Türkçeyi öğretmek için e, yazılmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. yirmi dördüncü sorumuz. Türkiye'de Zonguldak ve çevresinde çıkartılan demir çelik fabrikalarında demirin eritilmesi için kullanılan maden hangisidir? Arkadaşlar, Zonguldak'ta çıkarılan ve demir çelik sanayinde kurulan Türkiye'de tek olan maden taş kömürüdür. Cevabımız C seçeneğidir. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki örneklerden hangisinin hizmet sektörüne ait olduğu söylenebilir? Hizmet, ticaret, ulaştırma, sağlık, eğitim ve güvenlik gibi faaliyetlerin tümünü kapsayan ekonomik sektördür. Araba üreten bir fabrikada işçi olarak çalışılması arkadaşlar bu sanayi sektörüyle alakalı bir durumdur. Kümes ve besi hayvancılığı faaliyetiyle uğraşması bu hayvancılık sektörüyle bir ilgili bir durumdur. Domatesten salça üreten bir tesiste çalışılması bu da gıda sanayi ile ilgili bir durumdur. Bir hastanede doktor olarak görev yapmak ise hizmet sektöründe ilgili bir durumdur. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Bu sorularımızın da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.